Hallo Leute, bugünkü konumuz Almanya'da İngilizce ile çalışabileceğiniz yerler ve girebileceğiniz işler. Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Çünkü Almanca ilk baştaki en büyük sorun sanırım ve iş bulmak konusunda da karşınıza çıkan en büyük engel. O yüzden bu konuda bir video çekmek istedim. İngilizce ile iş bulabilir miyiz? Öncelikle evet, kesinlikle bulabiliriz. Zaten burası birazcık böyle işliyor. Yani yabancı göçmenlerin çalışma iş gücüyle döndüğü bir ülke olduğu için bu gayet normal burada. Kimsenin zaten çalıştığınız yerlerde Almancası %100 güzel ve doğru konuşulan bir Almanca değil. O yüzden herkes genellikle İngilizce konuşabiliyor. Tüm işverenler de böyle bir opsiyona da sahip. Fakat tabii ki de Almanca bilmeniz gereken işler var. Ama Almanca bilmeden de çalışabileceğiniz bazı işler var. Ben de bunlardan biraz bahsedeceğim. Öncelikle fiyat performans olarak söyleyebileceğim ilk iş Amazon. Birazcık zorlu bir iş, evet, ama çalışılabilir mi? Evet, çalışılabilir. Çünkü zaten şirketin kesinlikle İngilizce opsiyonu var ve herkes orada İngilizce de konuşabiliyor ve çalışanların hepsi göçmen. O yüzden kimsenin Almancası mükemmel olmuyor. Tabii olanlar da Almanlar da var ama çok az. Nasıl bir iş? Bir fabrikadasınız ve önünüzden sürekli koliler, kargolar, siparişler geçiyor. İnsanların Amazon üzerinden siparişleri. Siz de bunları ayırıyorsunuz. A, B, C diye gruplara ya da 1, 2, 3, 4, 5 diye gruplara ayırıyorsunuz ve scan yapıyorsunuz. Onları scanleyip paketliyorsunuz. Yani böyle bir iş aslında, bir fabrikada çalışıyorsunuz. Büyük bir kargo fabrikasında çalışıyorsunuz. Yorucu mu? Yoruculuğu evet yorucu ama para açısından ve maddiyat açısından mantıklı ve bence başlangıç için çok güzel bir maaşı var. Bunu söyleyebilirim. Ayrıca işe girmesi de kolay. Sizden interview ya da herhangi bir şey beklenmiyor. Bu yüzden bu konuda da rahat. Herhangi bir niteliğe de sahip olmanız gerekmiyor. Başlangıç için eğer Almanca bilmiyorsanız, Almanca öğrenme sürecindeyseniz ya da öğrenciyseniz ve kendinizi Almanca konusunda henüz o kadar iyi hissetmiyorsanız yapılabilecek işlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Part-time iş opsiyonu da var çünkü ve 3 farklı shift'i var. Sabah, akşam ve gece shifti. Onlardan uygun olanı bulup çalışabilirsiniz. O yüzden bunu önerebilirim. Bir sonraki de evet, bisikletle yapabileceğiniz kargo işleri, yani kuryelik işi. Bunda da İngilizce bilseniz yeter. Zaten ben Gorillas'ta çalışmıştım. Oradaki bizim menajerimiz sadece İngilizce konuşuyordu. İngilizce ve İspanyolca konuşuyordu. Yani Almanca bilmiyordu. O yüzden bu tarz yerlerde de genelde Almanca olmasa da çalışabiliyorsunuz. İngilizce müşteriyle muhatap olabilirsiniz. Herkes 2-3 kelime o kadar İngilizce biliyor. Onun dışında tabii ki Almanca bilseniz çok daha rahat edersiniz. Bazen evi bulamıyorsunuz, arıyorsunuz falan ama yine de bence İngilizceyle de bu işler yapılabilir ki çok arkadaşım var öyle sadece İngilizce bilip yine kuryecilik, getir götür işi yapan. Bu konuda da bunu önerebilirim. Dediğim gibi ekstra bir şey, sadece paketi alıp doğru adrese götürüyorsunuz. Bu konuda da ekstra bir Almanca bilgisine gerek yok.
İş başvurusunda da zaten bu aranmıyor. Onun dışında bir de McDonald's gibi ya da KFC gibi bazı bu zincirlerin mutfak kısmında çalışabilirsiniz. Ki ben mesela yine Almancam çok iyi değilken bile ön tarafta, kasada ve o hazırlık kısmında çalışmıştım. Orada çünkü yaptığınız ekstra ekstra bir şey yok Almancayla. Müşteriler evet sizinle muhatap olmaya çalışıyor, sizinle konuşuyor ama zaten 3-5 cümle ya da 3-5 kelime biliyorsanız ya da orada da hani öğrenseniz sizin yararınıza, ki ben işlerde çalışa çalışa da çok değişik ve çok spesifik kelimeler öğrendim açıkçası. O yüzden bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani öyle bir yerde de mutfakta çalışırsanız zaten ekstra kimseyle muhatap olmuyorsunuz, müşteri ya da herhangi biriyle. Orada da konuşanlar kesinlikle İngilizce konuşabiliyorlar. Onun dışında yine ön tarafta olsanız, müşteriyle muhatap olsanız size soracakları belli başlı sorular var. İşte siparişim hazırlanıyor mu? Ya da peçete alabilir miyim? Ya da pipet alabilir miyim? Ya da siparişim ne kadar sürede hazır olur gibi sorular soruyor ki bununla da mücadele etmek o kadar zor değil. Ya da anlamadığınız yerlerde yanınızdaki iş arkadaşınıza falan sorabilirsiniz. O kadar da büyük hatalar ya da sorunlar değil. Böyle yerlerde de bu şekilde bunlar tolere ediliyor kesinlikle. Çünkü dediğim gibi çalışan herkes bir şekilde göçmen. O yüzden herkes halinizden anlıyor. Yani Almancasız iş bulunmaz gibi bir algı yok bence. Ben Almanca bilmediğim dönemde de çok çalıştım, hep çalıştım. Bir de şöyle bir şey olabilir. Yine restoranlarda, yine büyük restoranlarda tabii ki de müşteriyle muhatap olan garson ya da garson şefi olamazsınız belki ama food runner'lık diye bir olay oluyor. Onda da çıkan siparişi sadece masaya götürüyorsunuz. Doğru masaya götürüyorsunuz. Bu tip işlerde de İngilizce bilseniz yeterli. Hatta bir arkadaşım gerekli olan hiçbir dili bilmiyordu. Yani sadece Türkçe biliyordu. Bunun gibi iş alternatifleri de var. Onun dışında yine night shiftleri oluyor. Night shiftlerinde çalışırsanız zaten müşteriyle de muhatap olmayacağınız için tabii ki birazcık gece işi olduğu için, gece gündüz birbirine karışacağı için işler o anlamda zor. Ama yine de yapılmayacak işler değil bence. Mesela bir arkadaşım yine Zara'da çalışıyordu ama Zara'nın deposu da değil ama kapandıktan sonra mağaza, yani night shift'e gidiyordu o. Kapandıktan sonra akşam 10'dan sonra ürünleri sayım yapmaya ya da onları scan yapmaya ya da yeni koliler geldiyse onları sisteme tanıtma gibi işlemler yapıyorlardı gece shifti olarak. Böyle işler de olabilir. Orada da kimseyle konuşmanıza gerek yok ve sadece işinizi yapsanız yeter. Aslında evet, bir sürü iş imkanı var. O yüzden umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Sadece iş arayınca bence bulunuyor. Doğru bir şekilde aramak ve yani nasıl işe başvurulacağını bilmek lazım ya da nerede hangi iş imkanlarının olduğunun farkında olmak lazım. Hepinize bol şans diliyorum. <laughs> Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.